Turum, turum, turum. Tikiti tirak tak. Makineleşmek istiyorum. Beynimden, etimden geliyor bu. Her dinamoyu altımda almak için çıldırıyorum. Nâzım Hikmet Ran. Makineleşmek. Makinalaşmak istiyorum şiiri Nâzım Hikmet'in fütürizm etkisiyle, yani gelecekçilik akımıyla yazdığı şiiridir. Bu akımın edebiyatımızdaki en önemli temsilcilerinden bir tanesi Nâzım Hikmet'tir. Kendisi Rus yazar Mayakovski'den etkilenmiştir. Ama Mayakovski de İtalyan Marinetti'den etkilenmiştir. Çünkü Fütürizm akımının dünyadaki en önemli isimlerinden bir tanesi Marinetti. Rus edebiyatındaki en önemli ismi Mayakovski. Bizim edebiyatımızda da makineleşmek, fütürizm, gelecekçilik deyince akla gelen isim Nâzım Hikmet Ran'dır.